Herkese merhaba. Hitit Tarih kanalının bu bölümünde yakın zamanda tekrardan alevlenen Tayvan sorununa değineceğiz. İyi seyirler. Tayvan, Güney Çin Denizi ile Doğu Çin Denizi'nin arasında kalan, konum itibariyle çok stratejik bir adadır. Bu adanın da günümüzde kontrolünü Çin Cumhuriyeti üstlenmekte. Ancak hemen yanı başlarında olan Çin Halk Cumhuriyeti adayı kendi toprakları arasında görüyor. Bunun yanında her coğrafyada taraf olarak görmeye alışkın olduğumuz A B D, Çin Cumhuriyeti'ni desteklemekte. Yakın zamanda A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaret etme planları ile gerilim iyice yükseldi. Peki neden A B D bu duruma müdahil oluyor? Neden Çin bu toprakları kendine ait görüyor ve Tayvan neden buna karşı çıkıyor? Tüm bu sorularımızı cevaplandırmak için bir asır geriye gitmeliyiz. bin dokuz yüz on bir yılında Çin'de iç karışıklıklar baş göstermiş, imparator olan Mançu sülalesi yönetimden el çektirilmişti. Böylece ülkede yeni bir yönetim tesis edildi. Yani Çin Cumhuriyeti kuruldu. Tayvan adası bu kurulan cumhuriyetin toprakları içinde değildi. Zira Japonlarla yapılan savaştan beri burası bir Japon toprağıydı. bin dokuz yüz on dokuz yılında Çin Cumhuriyeti içinde milliyetçi görüşü yansıtan Milliyetçi Parti yani Kuomintang kuruldu. İki yıl sonra ise bu görüşlere karşıt olarak Mao Zedong öncülüğünde Komünist Parti kuruldu. Bu Komünist Parti halk arasında pek popüler değildi. Halkın geneli Milliyetçi Parti'yi destekliyordu. Bir süre sonra Chiang Kai-shek'in milliyetçilerin başına geçmesiyle beraber bu partiler arası rekabet çok daha farklı bir seviyeye ulaştı. Partinin başına geçen Chiang Kai-shek tüm ülkede komünistlere karşı harekatlara girişti. Bu harekat sürecinde komünist liderlerin ve onların destekçilerinin öldürülmesi planlanıyordu. Ancak çoğu komünist bu hareketlerden sonra kuzeye, Shaanxi eyaletine doğru kaçmaya başladı. Böylece burada Mao yönetiminde bir ordu tesis edildi. Bu iki ordu arasındaki çatışma bin dokuz yüz otuz yediye dek devam etti. Bu tarihten sonra ise Çin üzerine istilaya başlayan Japonlara karşı savaşmak için bir ateşkes yapıldı. bin dokuz yüz kırk beş yılında ise A B D ve Sovyetlerin de yardımıyla Çin kuvvetleri Japonlar ile yaptıkları savaştan galip ayrıldılar. Bu galibiyet neticesinde Japonlar Tayvan dahil işgal ettikleri tüm Çin topraklarından çekildiler ve bu toprakları Çin'e bağladılar. Savaş sürecinde komünist taraf Japonlara karşı sürdürülen mücadelede gösterdikleri kahramanlıklar nedeniyle destekçilerini çokça arttırabilmişlerdi. Ayrıca Mançurya'da ele geçirdikleri silahlarla ordularını daha da güçlendirdiler. Böylece Çin İç Savaşı'nı bitirmek için tekrar milliyetçi Kuomintang'a yani Chiang Kai-shek'e karşı durdular. Bu iki tarafın mücadelesinde komünist taraf galibiyet üzerine galibiyet kazanıyordu. Öyle ki milliyetçi taraf Tayvan'a yakın Çin sahillerine kadar itilmişti. Neticede Chiang Kai-shek ve taraftarları bin dokuz yüz kırk sekiz yılında anakaradan kaçarak Tayvan'a çekildi. Böylece milliyetçi Çinliler Tayvan'a liderlerin arkasından kaçmaya başladılar. Bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk dokuzda da Mao Zedong Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurduğunu ilan etti. Milliyetçiler Tayvan'a kaçtıktan ve anakara Çin toprakları komünistlerin eline geçtikten hemen sonra A B D Genelkurmay Başkanlığı'ndan bir açıklama yapılmış, komünistlerin Tayvan'a saldırmalarını hoş karşılamayacaklarını belirtmişlerdi. Çin ve A B D arasında bu münakaşalar devam ederken Kore İç Savaşı başladı. Kore İç Savaşı sürecinde A B D ve NATO güçleri Güney Kore'yi desteklemeye başladılar. Bu destekler neticesinde Kuzey Kore yenilmenin eşiğine kadar gelmişti. Ancak Çin kuvvetleri yirmi beş Haziran bin dokuz yüz ellide Kuzey Kore yanında savaşa dahil oldu. Böylece A B D'nin Çin ile zaten iyi olmayan ilişkileri daha da zedelenmiş oluyordu. A B D ise bunun karşılığını Tayvan kartına oynayarak verecekti. bin dokuz yüz elli üç yılında A B D'nin başkanı Eisenhower'dı. Kendisi tam anlamıyla komünizme savaş ilan etmişti. Bunu ise söylemleriyle pekiştiriyordu. altı Kasım bin dokuz yüz elli üçte Eisenhower'ın A B D konseyinden geçmesini sağladığı bir karar ile Tayvan hükümetini şartlar ne olursa olsun koruyacağını açıkladı. Çin Halk Cumhuriyeti ise buna karşıt olarak Tayvan'a yakın olan Fujian sahillerine iki buçuk milyon asker yığdı. Bunun yanında bölgeye hava kuvvetlerini sevk etti. Bu hareketlerden kısa bir süre sonra ise bombardıman uçakları Tayvan'a ait olan Danchen, Quemoy ve Tatsu adalarını bombaladılar. A B D ise konuyu Birleşmiş Milletler'e taşımış, böylece Çin'i sıkıştırmaya amaçlamıştı. Bu politika başarılı oldu. Diğer devletlerin de karşı çıkmasıyla birlikte Çin geri adım atarak saldırılarını sonlandırdı. Ancak Çin'in bu geri adımı uzun süreli olmadı. Aradan dört yıl geçtikten sonra bin dokuz yüz elli sekiz yılında Çin tekrar saldırıya başladı. Çin Halk Cumhuriyeti bu sefer Çin Cumhuriyeti'ne bağlı adalara saldırmıştı. Çin Cumhuriyeti de bu saldırılara karşılık verdi. kırk dört gün süren ve bini aşkın askerin ölmesi sonrası Sovyetler de olaya müdahil olmuş, Komünist Çin'in saldırılara son vermesi noktasında ikna etmişti. Bu tarihlerde Birleşmiş Milletler'de Komünist Çin resmi olarak tanınmıyor, bu toprakların sahibi olarak Çin Cumhuriyeti yani Tayvan tarafı kabul ediliyordu. Çin Halk Cumhuriyeti ise bu toprakları hukuksuz olarak ele geçiren bir grup olarak görülüyordu. Ancak başta A B D olmak üzere diğer NATO ülkelerinin de bu duruma bakış açıları kısa bir süre içinde değişti. A B D Vietnam'da güney tarafını destekliyor ve bölgeye askerlerini göndererek müdahil oluyordu. Böylece komünizmin yayılmasını engellemek temel amaçlardan biriydi. Ancak bu savaş A B D'nin ağır yenilgisiyle sona erdi. Bu yenilgiyle birlikte A B D hükümetini bölgenin diğer tarafsız devletlerinde de komünist rejimin kurulabileceği kaygısı sardı. Bu ise bir domino etkisi yaratabilirdi.
A B D de böyle bir şeyin olmasını önlemek, en azından bu hareketi kontrol altına almak amacıyla Çin Halk Cumhuriyeti ile olan ilişkilerini geliştirdi. Aynı zamanda Sovyetler ile de arası açılan Çin'i kendi tarafına çekmek için bu iyi bir hamleydi. Temmuz bin dokuz yüz yetmiş birde Pekin'e ilk ziyaretini gerçekleştiren Kissinger'ın Tayvan sorununu Pekin hükümeti lehine gündeme getirmesinin ardından Tayvan yönetimi Birleşmiş Milletler'den ihraç edilmiş ve yetkileri Çin Halk Cumhuriyeti'ne devredilmişti. Bu hareket sonrasında Tayvan ile A B D arasında imzalanan ortak savunma anlaşması da iptal edilirken Çin Halk Cumhuriyeti ile resmen diplomatik bağlar kuruldu. Bu adımlar sonrası Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan yönetimi ile barışçıl bir birleşme yapabileceği düşüncesine kapıldı. Deng Xiaoping'in ortaya attığı tek ülke iki sistem oluşumuna göre bir takım toprak parçaları Çin'e bağlı olmasına rağmen özerk sayılabilecek haklara sahip olacaktı. Bu plan önce Hong Kong'a ve sonrasında Macao'ya sunulmuş, bu iki yönetim de Çin'in teklifini kabul etmişti. Böylece Çin halihazırda sorun teşkil eden bu iki bölgeyi hakimiyet altına aldı. Aynı öneri Tayvan yönetimine de teklif edildi. Ancak Tayvan bu öneriyi kabul etmeyerek müstakil bir devlet olduğunu öne sürdü. Çin'in bu atılımları her ne kadar kısa bir süre önce diplomatik ilişkilerini başlatmış olsalar da A B D'nin dikkatinden kaçmadı. Bu bağlamda A B D Kongresi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Tayvan'la ilişkiler yasasını çıkardı. Bu yasaya göre A B D Tayvan yönetimine silah sağlayacak ve herhangi bir dış tehdide karşı bu adayı savunacaktı. Böylece A B D üstü kapalı olarak Tayvan'ı tanımış ve onların savunmasını üstlenmiş oluyordu. A B D'nin bu hareketi ise samimiyetinin Çin tarafından sorgulanmasına sebep olmuş, bu iki devlet arasında bariz bir güvensizlik sarmalı oluşmuştu. Bu tarihten bin dokuz yüz doksan ikiye kadar olan süreçte A B D sürekli olarak Tayvan'a silah satmış ve olası bir Çin işgaline karşı onları hazırlamıştı. Tayvan'da kurulduğu günden beri böyle bir işgali bekliyor, buna karşı hazırlıklarını sürdürüyordu. bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde A B D Tayvan'a savaş uçakları da dahil olmak üzere pek çok ekipmanın satışını sağladı. Bu adımlar üzerine Çin Halk Cumhuriyeti, Tayvan yöneticileriyle tekrardan özerklik statüsünü öneren bir anlaşma sundu. Böylece iki taraf arasında barış yoluyla bir uzlaşma sağlanabilirdi. Ancak Tayvan yönetimi bunu reddederek mevcut düzenini korumayı tercih etti. Tayvan yönetiminin bu beyanı üzerine Çin Halk Cumhuriyeti donanması ile bölgede iki büyük tatbikat gerçekleştirdi. Bu tatbikatlardan ilki bin dokuz yüz doksan beş yılının Temmuz ayında, ikincisi ise Kasım ayında yapılmıştı. Bu gözdağı niteliğinde olan iki büyük tatbikat sonrası Eylül ayında A B D de bölgeye gemilerini gönderdi ve bir güç gösterisinde bulundu. Böylece bu büyük kriz açık bir savaşa dönüşmenin eşiğine geldi. Ancak Çin Halk Cumhuriyeti A B D'nin bu hareketine karşılık bir eylemde bulunmadı. A B D her ne kadar Çin'e verdiği bu gözdağıyla üstünlüğünü tasdik etmiş olsa da kriz sonrasında Tayvan meselesinde daha temkinli davranmaya başladı. Artık Çin hem ekonomik hem de askeri olarak güçlenen bir devletti. Hareket ederken bunu da göz önünde bulundurmak önemliydi.
Böylece Tayvan sorunu bir sonraki milenyuma, iki binli yıllara taşınmış oldu. iki bin bir yılının on bir Eylül tarihinde A B D'ye karşı yapılan on bir Eylül saldırısından sonra A B D teröre savaş açmış, terörist faaliyetlerin başını ezmeye girişmişti. Çinli yetkililer de terör ile mücadelede A B D'nin yanında olduğunu belirten beyanlarda bulundu. Böylece A B D'yi Tayvan konusunda vazgeçirmek ve onların güvenini kazanmaya çalışıyorlardı. Ancak normale nazaran epey agresifleşen A B D bu dönemde Tayvan'a normalden çok daha fazla silah satmaya başladı. A B D'nin bu hareketi ise terörle mücadele ederken Doğu Asya'da da Çin'e boşluk yaratmamak için atılmış bir hareketti. Durum bu olunca Çin de uzun zamandır sürdürdüğü tek Çin politikasından bir süreliğine vazgeçmiş, barışçıl yükseliş, uyumlu toplum fikirleri üzerinden bir siyaset oluşturmuştu. Bu siyasete göre Tayvan'daki mevcut düzene pek müdahale edilmeden ana karayelin üzerinde adeta bir cennet kurmaya çalışacaklardı. Hukukun, sürekli barışın ve istikrarlı bir devletin öngörüldüğü planlardı bunlar. Ancak tarih bu planların gerçekleşmesine müsaade etmeyecekti. iki bin yılında Tayvan'da bir seçim düzenlenmiş, bunun sonucunda uzun bir süredir iktidarda kalan Kuomintang devrilirken Demokratik İlerici Parti yönetimi devraldı. Bu yeni hükümet başa geldikten kısa bir süre sonra Çin ile yapılacak politikaların halka sorulması amacıyla bir dizi halk oylaması düzenledi. Ancak Çin bu halk oylamalarının Tayvan'ın bağımsızlığını ilan etme çabası olarak yorumladı. Zira onlara göre Tayvan hala Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlıydı. Bu olaylar neticesinde Pekin Tayvan üzerindeki baskılarını arttırırken Tayvan'ın bağımsız olmadığını ve olamayacağını sürekli olarak yeniledi. iki bin dokuz yılında A B D'de iktidar yeniden değişmiş, Barack Obama iktidara gelmişti. Onun iki bin on altıya dek son iktidarında da bu silah satışları sürmüş, Patriot füzelerinden son teknoloji mayın arama gemilerine kadar pek çok teknolojik ürün Tayvan'a satılmıştı. iki bin on iki yılında iktidara gelen ve hala Çin'i yöneten Xi Jinping de bu tavra şiddetle karşı çıkarak dış ülkelerin Çin'in iç işlerine karışmaması gerektiğini, Tayvan sorunu özelinde çözümü barışta bulmak istediklerini ancak işgal kartını da saklı tutacaklarını beyan ediyordu. A B D'de başa Trump'ın gelmesiyle bu tablo değişmemiş, aksine daha da zora girmişti. Zira Trump konuşmalarında sürekli olarak Çin'i hedef alan söylemlerde bulunuyor ve Çin'i kışkırtıyordu. Çin hükümeti de uzun süredir artan gerginliğe bir karşılık vermek amacıyla Tayvan'ın karşısındaki Fujian bölgesine dört yüz bin kişilik bir ordu yığdı. Bunlar ise dört yüz doksan savaş uçağı ve bin iki yüz adet balistik füze ile desteklendi. Böylece günümüzde yaşanan Tayvan krizinin temelleri atılmış oldu. Çin yakın zamanda aldığı kararlar ile Tayvan çevresinde tatbikatlara başladı ve adeta Tayvan'ı bir abluk altına aldı. Yine Tayvan'ın kıta sahanlığı içerisindeki noktalara Çin kuvvetleri tarafından füzeler fırlatıldı. Geçmişte yaşanan Tayvan krizlerinde Çin hep geri adım atmış ve Tayvan mevcut düzeni koruma imkanı bulmuştu. Ancak gelecekte ne olacağını tahmin etmek epey zor. Sonuç itibariyle Çin artık dünyada sözü geçen hem ekonomik hem de askeri açıdan güçlü bir ülke.
Diğer yandan Tayvan geçmişten beri yaptıkları atılımlar ile bölgenin teknoloji devlerinden birisi. Çip üretiminden teknolojik alet geliştiriciliğine pek çok alanda ön plandalar. Dünyanın en büyük yirmi ikinci ekonomisine sahip olduklarını da unutmamak gerekiyor. Ancak tüm bunlar bir yana dursun, Tayvan işgali Çin için bile zor olacaktır. Çünkü Tayvan bu işgali yetmiş yıldır bekliyor ve buna karşın hazırlıklar yapıyordu. Videomuzda da bahsettiğimiz gibi özellikle A B D Tayvan'a pek çok silah satarak onları adeta bir kaleye çevirdi. Bölgenin dağlık coğrafyasını da göz önüne alırsak bir savaş durumunda Çin'in ağır kayıplar vereceğini tahmin etmek zor değil. Umarız böyle bir savaş hiç yaşanmaz ve insanlar huzur içerisinde yaşamlarını devam ederler. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve videoyu yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.